Merhaba, ben İlhami Keleş, SAHA İstanbul Savunma Havacılık Uzay Kümelenmesi'nin Genel Sekreteriyim. Burada SAHA İstanbul'un çadırında bulunuyoruz. Teknofest'teki SAHA İstanbul firmalarının oluşturduğu pavyondayız. Özellikle teknoloji üretip gençlerin ilgisini çekebilecek türden örnek bazı firmalarımızı buraya taşımış olduk. Teknofest şu haliyle çok güzel gidiyor. Bayağı yoğun bir ilgi var. Ayrıca <clears throat> burada tabii temel, Teknofest'in temel misyonlarından birisi gençlerin teknolojiye dokunmalarını sağlamak. Bunların e, bizler tarafından da yapılabilirliği konusunda bir özgüven oluşturmak ve e, teknolojiye heves, teknolojiye yatkınlık ve bu şekilde oluşacak bir dip dalgası e, geliştirmek. Bu çok e, o yönüyle e, çok önemli bir misyon ve şu anda da e, Teknopark bu misyonunu gayet güzel yerine getiriyor. Bugün hava da güzeldi, ilgi de çok yoğundu. E, tabii burada çok güzel e, hava etkinlikleri de yapılıyor, uçuşlar yapılıyor. Bir takım ve e, güzel şeyler gerçekleşiyor ama burada esas bizi gururlandıran kendi milli sistemlerimiz uçuyor. Yani mesela Hürkuş'la Anka uçuyor. F on altılarla Akıncı uçuyor. Temen tepelerinde T B iki uçuyor. Ondan sonra şeyler, kendi milli atak helikopterlerimiz Harmandalı oynuyorlar. Yani e, ve bütün bunları aynı sahne içerisinde görmek e, çok duygulandırıyor bizleri. Bütün vatandaşlarımızı çok duygulandırıyor. Hele ki bizim gibi yaşı böyle altmışlara dayanmış insanların o ezikliğine karşı isyanı da dile getiriyor. Başarı hikayesini de dile getiriyor. Dolayısıyla o yönüyle de e, çok anlamlı da, yani manevi e, hisler yüklenebilecek bir ortamı da e, yaşıyoruz. Bu yönüyle çok e, kıymetli, bütün gençleri kavrayan, e, teknolojiye erişimi kolaylaştıran e, bir kanal açıyor. E, çok kıymetli bu yönüyle Teknofest'in misyonu, geleceğimize dair yüklediği değerler çok yüksek. Biz de bunları burada iliklerimize kadar yaşıyoruz. SAHA İstanbul'da işte bu teknolojiyi üreten altı yüz altmış bir tane firmanın, yirmi iki tane üniversitenin bir e, çatı yapılanması. Teknoloji üretiyoruz. O teknolojiye dokunulsun istiyoruz. Ee, savunma sanayi biliyorsunuz, e, SAHA İstanbul'un üç tane e, temel e, ilgi alanı var. Bunlardan birisi savunma sanayi, birisi sivil havacılık, bir tanesi de uzay. E, bunların hepsi yüksek teknoloji gerektiren alanlar ve bu yüksek teknoloji gerektiren alanlarda, alanlarda Bu milli firmalarımızın, yerli firmalarımızın üretim kabiliyetlerini, mühendislik altyapılarını, birikimlerini bu anlamda değerlendiriyoruz. Bunu değerlendirmek adına da orkestra şefliği rolü üstleniyoruz. Yani işin kamu tarafında, işin özel sektör tarafında, işin üniversiteler yani akademik alt tarafta geçirgenliği sağlamak adına e, ciddi bir e, platform oluşturuyoruz ve bu büyüklüğümüzde de bu kavradığımız e, firma profiliyle de Avrupa'nın ikinci büyük kümelenmesi e, pozisyondayız ve giderek de büyümeye devam ediyoruz. Hem ilgi bir taraftan e, destek sağladığımız alan sayısını artırıyoruz. Bir taraftan nüfuz ettiğimiz projeler ve o projelere verdiğimiz destekleri artırıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyor SAHA İstanbul. Şimdi e, geçen seferinde fiziki bölümü ertelemek zorunda kalmıştık. Bu Kasım'ı ertelemek zorunda kalmıştık ama sanal tarafta devam ettik. E, ve e, o sanal fuarımız bir üç D savunma sanayi fuarı olarak dünyada bir ilkti. Ve e, şükürler olsun yüz akıyla e, onu tamamladık. yüz on binin üzerinde ziyaretçi aldık ki bunların önemli bir bölümü de e, yani dikkate değer bir bölümü de yabancı e, ziyaretçiler aldı. Böyle bir fuarı başlatınca bu sefer Türkiye'deki büyükelçilikler kendi ülkelerine bunu haber olarak bildirince onların savunma sanayi e, otoriteleri de bürokratları da e, sanal fuara girdiler. Onları şey yapma fırsatımız oldu. Ve e, burada yedi yüz kırk dört tane odada otuz iki binin üzerinde ikili görüşme, iş görüşmesi cereyan etti. Yani bu e, ilk defa denenen bir fuar için çok ciddi bir performans anlamına geliyor. Böyle bir e, şeyi, performansı yakalamış olduk. E, bu ilk denememizdi. Şimdiki on Kasım, on üç Kasım tarihleri arasında yapacağımız fuarda, fuarın hemen arkasında on beş Kasım'da yeni yani yine tekrar bir sanal fuar yapıyor olacağız ve o on beş Şubat'a kadar açık kalacak o fuarda. Bu fuarda bir önceki tecrübelerimizden de istifadeyle çok daha gelişmiş bir yazılımla ki biz tabii dünyayı da izliyoruz. Dünyadaki diğer sanal fuarların performanslarını, niteliklerini, şeylerini de ne o sunduğu imkanları da bir matris üzerinden izliyoruz. Hepsinden çok daha üstün vasıflarda bir sanal fuarı icra ediyor olacağız. Ve bu fuarları, yani işin sanal fuar tarafını fiziki fuara katılan fuar, katılımcılarımıza herhangi bir maddi külfet getirmeden ücretsiz olarak bu hizmeti veriyoruz. İşin fiziki fuar tarafında yani on on üç Kasım tarihleri arasında icra edeceğimiz fiziki fuarda Fiziki fuarımızın özelliği tamamen bir sanayi ihtisas fuarı. Yani bir B iki B ağırlıkla bir B iki B fuarı. Dolayısıyla orada sanayiciler sanayicilerle sanayiyi konuşacaklar. Ee, ve bizim oradaki O E M'lerimiz, ana yüklenici firmalarımız da orada sanayiyi konuşmak üzere var olacaklar. Yani kendi platformlarını, şeylerini pazarlamak üzere değil, kendi ekosistemiyle sanayiyi konuşmak üzere orada olacaklar. Dolayısıyla daha iş ağırlıklı, daha business ağırlıklı bir, e, fuarı orada gerçekleştiriyor olacağız. İşte bunun yanı sıra orada o fuarda, e, panellerimiz olacak. Yani sekiz tane, e, panel olacak. O panelleri icra ediyor olacağız. Yine bu fuarda, e, firmalarımızın ilk defa orada sergilenen ürünlerini ya da öne çıkan stratejik kabul edeceğimiz ürünleri tanıtacakları bir ortamımız olacak. Yine bu fuarda startupların, üniversitelerin, T T O'ların ellerindeki fuar şeyleri, projeleri yatırımcılara, e, izah edecekleri, şey yapacakları bir, e, ortam olacak. Yine bu fuarda firmalarımızın kendi elindeki projelere, partner arayışlarına, ondan sonra veya proje ortağı arayışlarına, e, uygun, e, ortam sağlayabileceğimiz şeyler, ortamları olacak. E, bu yönüyle de Sa-, saha Expo fuarı özellikle firmalarımızın kendilerine iş geliştirme gayretleri açısından çok önemli olacak ve, e, otuzun üzerinde ülke ka-, katılıyor. Aynı zamanda bir uluslararası fuar niteliğinde. E, otuzun üzerindeki ülkenin katılımıyla işte beş yüze yaklaştı şimdi şey, e, standlı olarak katılacak firma sayısı. Şeyleri saymıyorum. Ne o? E, acentelikleri veya işte hmm, o firmalar üzerinden ba-, bayilik süreçleri yürüten oradaki sayıları saymıyorum. Fiilen standlı olarak katılacak olan firma sayısı beş yüze yaklaştı. Bu yönüyle de orta ölçeğin üzerine çıkmış bir fuar oldu ve uluslararası bir fuar oldu. Ee, böyle bir fuar icra ediyor olacağız.